Merhaba çocuklar. Nasılsınız bugün? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizinle cikarma yapmaya geldim. Benim altı tane penguen arkadaşım var. Bütün gün birlikte oynadıktan sonra dört tanesi evine gitti. Peki bu altı arkadaşımdan dört tanesi evine gidince yanımda kaç arkadaşım kaldı? Hadi bakalım, birlikte problemi çözelim mi? Önce altı penguen arkadaşım vardı. dört penguen arkadaşım gitti. Peki çocuklar, şimdi hangi işlemi yapmam lazım? Aferin size. Tabii ki cikarma işlemi. altı penguenden dört penguen çıkarsa iki penguen kalır. altı eksi dört eşittir iki. altı penguenden dördü giderse geriye iki penguen kalır. Aferin size. Başka bir problemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.